Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Ben Gökay. Bugün sizlerle Jungle'da Habasetli Shaco'yu tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten video 40.000 izlendi. Uzun zaman sonra böyle bayağıdır bir video böyle patlamamıştı. Beni mutlu etti. O yüzden dedim ki ben de sizi mutlu edeyim. Hafta sonu şerefine pazar gününe özel bir tane de AP Shaco çekeyim. Arkadaşlar bu arada saat sabahın 10'unda çekiyorum videoyu. Hala uyumadım. Deli gibi Kick'te canlı yayın yaptım. Bakın şunu da söyleyeyim. Yılbaşındaki canlı yayın planımız hala geçerli. Kick/com Shacolambaç'ı takip ederseniz muhtemelen yılbaşına birlikte gireceğiz diye tahmin ediyorum canlarım. Yani sabaha kadar bugün farm attım Metin 2'de. Baya baya yoruldum ama dedim ki bir tane de LoL kanalına video çekeyim. Bazıları sormuş bana Instagram'dan falan 4-5 kardeşim yazmış, yalan olmasın, demiş ki abi Metin 2 kanalı nerede? Arkadaşlar Metin 2 kanalımız o değişti. Aşağıda bir tane daha kanalımız var. Onu aşağıya açıklamalara bırakırım. Onu da gidip takip edebilirsiniz. Yeni bir sunucuya başladım. TR'ye çok benziyor. Gelip benimle oynarsanız da çok çok sevinirim arkadaşlar. Baya baya sardı. Böyle 2-3 bin izleniyordu ama işte kanal bir dümenden gidince izlenmeler bir çıtırından düştü. Oraya gidip izlemek isteyenler varsa destek atarsanız çok çok sevinirim dedim. Bu arada 90 bin olmuşuz. Canınızı yerim bak. 90 bin yapmışsınız beni, adamsınız. Artık 100 bine doğru gideceğiz. Umarım 100 bini de en kısa zamanda görürüz. Plaket de bana girer kardeşim. Her abonelik bir plaket sana girsin olsun. <laughs> Ne diyeyim ama. Yani kendine de böyle abone toplamaya çalışmazsın be kardeşim. Şimdi farmımızı atıyor. Farmımızı atmıyoruz. Ormanımızı dönüyoruz arkadaşlar. Ben de kafa gitti. Ben de kafa gitti. Vallahi billahi. <laughs> Devam. Ben bu arada buraya normalde asla ve asla AP Shaco oynamazdım. Yani Zed'e tek atarım, Yone'ye tek atarım falan filan ama asla dediğime bakmayın. Ben her matchup'ı oynuyorum normalde. Buraya neden oynamazdım biliyor musunuz? Yani ne bileyim ben de bilmiyorum. Niye oynamazdım bakayım şöyle bir. Ne düşünmüştüm diye düşünüyorum. Aynen. Nocturne'u kesmeyi düşünmüştüm ya. Nocturne'u early game'de iyi bilmiyorsa her türlü Shaco'yla patlatabilirsiniz. Ama çok iyi oynamanız lazım. Geldik şimdi şuraya bir tane W koyacağım. W'mu koydum. E mi vereceğim şey mi ben de bilmiyorum. Tamam, E'ye verdim. Abi çok bariz değil miydi o gank? Şöyle habasete gitmeyeceğiz tabii ki ilk eşya ama kayıp cilt geldi. Kayıp cildi direkt aldım dostlarım. Şöyle mikrofonumu da düzelteyim. Saçları kestim bu arada bak. Çıtır oldum.
Bak çıtır oldum yılbaşına özel. Dedim ki şöyle bir cix olalım, bir sakal tıraşı makal tıraşı yapalım. Güzel olalım istedim arkadaşlar. Bu arada genel video duyuruları için falan da bir kanal açmayı düşünüyorum. Yani ne bileyim, Instagram'dan kanal mı açsak, bir Telegram grubu falan mı kursak? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hani Metin 2'yi seven kitle için ekstra güzel olur diye düşünüyorum. Kanallar sorun yaşadıkça oradan bildirim geçeriz. Ama bunu benim bir videonun girişinde sormam lazımdı. Şimdi burayı sararak izleyen insanlar buna çok cevap veremeyecek. Cevap verenlerin de sarmadığını anlarım en azından. Oğlum ne pisliksin ya. <laughs> Tamam. Oğlum keşke ölseydi çocuk, oyunun içinden geçti çocuk. Peki gerçekten ADC'nin iyi oynayınca da şikayetçi oluyor musun? Video olmasa kötü oynardı. Video olduğu için iyi oynayası geldi bu sefer. Ben iyi oynamalarını sevmiyorum arkadaşlar. Maç zorlu geçsin, ben maçı kaybedeyim ama benim uzun soluklu bir videom çıksın derdindeyim. Yani sadece böyle yani gireyim, sohbetimi edeyim, takım gerekirse yesin ama sıkıntı değil yani. Böyle seyir zevki güzel olduğu sürece hiçbir şekilde sıkıntı teşkil etmiyor bana. Maçı kazanmışım, kaybetmişim ama şimdi bu Samira Show yaparsa olmaz abi. Şimdi arkadaşlar hiçlik kurtçukları çıktı. Ben buna vuruyorum. Şunu aldıktan sonra direkt o çocuğa bir bakabilirim ya. Oğlum ne oluyor ya? Oğlum öleceksin la. Tamam kanka, manan yok biliyorum. Lane'i pushlamayalım mı beraber? Çok enti biliyor musunuz? Yer dedim. Yemedi çocuk. Vallahi yemedi çocuk. Ben bu adamı burada farm aldırmak istemiyorum arkadaşlar. Vallahi ölüyordu.
<laughs> Tamam kestim. No. Bana gelmiyorsun değil mi? Hayır.
Ben senin kurtuluşunum.
Süpersin oğlum. Aldı onu ya. Buraya biri gelmiyor değil mi? Hani? <laughs> Oğlum kaç. Lan kaç oğlum, çok güzel. Lan ne oyunu. <laughs> Lan delirdim. Oğlum ne oynadık lan. Valla yarıldım. Abi eline koluna sağlık. Bak tahmin ediyorum SS attı ya. Oğlum dur, komşu yazdı sandım. SS attı ya, diyorum ki birisi geliyor herhalde, bir şeyler oluyor falan filan. Kafam gitti kafam, ama çocukların mentalinin çöktüğü yer oldu burası. O box olsun şey olsun hepsi planlıydı abi, hepsi. Of, ben de diyorum hayır, Nocturne niye bana ulti atmıyor? Ultiye bastı, enayi herhalde menzile giremedi arkadaşlar. Menzile giremedi herhalde. Menzile. Oğlum var ya, burada da abone olmadıysan daha da olmazsın kardeşim bu kanala. Hep önüne çıkıyor bak. Belki beni bir günde bile 100.000 yapabilirsiniz. Sizde o potansiyel var. Şöyle bir bakıyorum abi bot lane'e. Bot lane'den bir cacık olmaz gibi şu an. Ben farmımı atacağım. Ellerim hala titriyor ya. Ellerim hala titriyor abi. Bütün şeyim doldu. Şeyim <laughs> yani adrenalinim doldu. Adrenalin patlaması yaşıyorum. Şimdi şuraya smite'ı koyarım. Bunu bırakırım abi direkt W ile. Adam oradaki kurtçukları alıyor olabilir. Alsın. Onu alabilir arkadaşlar. 3 tane almasından benim için bir sakıncası yok. Ben kendi ormanımı dönmeyi tercih ederim o 3 kurtçuya gitmektense. Muhtemelen alacak yani. Nocturne'lar onu almayı çok sever. Ama biraz daha da şöyle bir bakasım geliyor ya. Oğlum bunu almadın değil mi? Bunu almadın. Geleceğim bakacağım ya oraya. Şimdi ona bakmasam da hatırım kalırdı arkadaşlar. Tamam. Güzel. Flash'ını aldım Nocturne'un. Ben flash'ı yok sandım bu arada. Flash'ını ne ara attı bilmiyorum. Şuraya bir W koydum. Onlar kardeş kardeş onu alsın arkadaşlar. Biz de dümenden buraya vuralım. Bak şu güzelliğe bak. Şu orman dönmenin solidliğine bak. O ölmeyecek zaten de. Buraya gelecek şimdi o. Ben onu gelince E atacağım. Hop. Şimdi kestim. Bir tane daha W verdim. Mid lane'de misin oğlum? Mid lane'de misin? Yo, mid lane'de değilsin. Top lane'e tilt oldunuz siz değil mi? Siz top lane'e tilt oldunuz. Görüşürüz kardeşim.
Şş, bana öyle işaretler yapma ha. Bana sakın bir daha işaret yapma. Ben buna girerim. Ah be oğlum ya. Birazcık gelseydi var ya. Bir dakika, Zed buraya gelebilir ya. Dur dur dur. Zed kesin buraya geliyor. Gel.
İşte gidiyorum. Alemin soytarısı oldun.
Yapma oğlum ya. <laughs> Flash atma. Flash atması gerçekten kesiyordum. Onu da kesiyordum. <laughs> W ile nasıl tankladım kardeşim kuleyi? W ile nasıl tankladım o kuleyi? Var ya, flash atması içinden geçmiştim bu arada. 2 saniye vardı RM. Kesin kesmiştim ama NT. Oğlum bu nasıl bir build? Ben de diyorum niye hasar yemiyor? Merkür artı sihir içen almış. Ruh hastası herif. Öldüğümüz adamın isme bak ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Geldim oraya, geldim. Oğlum yine mi ya? <laughs> Ben bu çocuğu ikidir kurtarıyorum da. Gerçi Caitlyn'e karşı ben kurtarmadım da. Mentali çökecek adamların. 21'e 5 ne oğlum? Platelo'dayız ya. Platelo'dayız abi, bunlar nasıl game play'ler ya? Ben burada bir tuzak kuracağım burada bak. Geliyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane box koydum. AD Shaco değilim. Burada kesmem çok zor ama ne bileyim ben.
Kusursuz atış.
Ah be kardeşim.
Bırakamam.
Yapma! Kesecektim onu ya. Öldü ki. Öldü öldü. O da ölüyor. Ne yapıyorsun la? Neyse. Güzel. Güzel. O düz vuruşunu ölmeseydi muhtemelen iki box arasında kalsa ölürdü de. Güzel. Güzel. BC intikamımı alacak mısın kardeşim? Kıyamam lan. Seni güzel hatırlayacağım. Yo, hatırlamana gerek yok dedi. Demir solerim mi var bu dakikada? Gerçi dakika 14. Ormanı dönmeye devam ediyorum. Top lane'e bir tur daha bakabilirim. Çocuk bu arada oradaki killlerden sonra hala farmda olması helal olsun dedirtecek bir hareket. Zed'e hiçbir şekilde bakmak istemiyorum. Zed bizi hani çok zorlar şu an. Şöyle Yone'ye doğru bir koşabilirim ama bir tur sanki. Bence bir tur kesin Yone'ye koştum bak şu.
Ateşle iyileş.
Kanka bana bir ulti atar mısın?
Kutsal ateşe boğul.
Oğlum. <laughs> Oğlum bu nasıl bir maç? Geldim. Hala kaşınıyorum. Farkındayım. Oğlum çok güzel oyun geçiyor ya. İnanılmaz zevkli geçiyor. Thank you. Thank you canım. Ultiyi son anda ne güzel getirdik ama kule altında Fear'ı yedi çocuk. Nevri döndü. Nevri nevri. AP. İyi ki AP oynamışız bu arada. Aşırı aşırı sardı. Şöyle bak.
Buyurmaz mısın?
Yok. Ben bu kadar da şey beklemiyordum. Ölmem ona ya. Ona ölmem de. Yok abi. Yani şey yürütmedi. Ne denir onun adı? Leona yürütmedi ya. Görünmezliğimiz bir de full olmadığı için şu an AD Shaco oynamadığımız için çok erken bitiyor. Yaklaşamadım da. Böyle birazcık mal taklidi yaptım. Ama Leona ısrarla gerçek olana vurmaya devam etti. Caitlyn yedi de yaklaştıramadım ki klonu. Caitlyn'in trap'i var, E'si var. Şuralara boxer'ı koymaya başladım bak. Habasetim var biliyorsunuz. Şu kanka onu ben alsam mı ya? Tüh. Neyse bunu alayım. Bir dakika bir dakika. Burada çok güzel bir aksiyon dönecek gibi. Şş. Tamam.
Tam kafadan.
Öldüm. No. Ne oluyor? Oğlum bu hiçbir şey görememek beni hiç mutlu etmedi. Of. Abi yani maçı atsan dert, atmasan dert ya. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Hasar tablosunda şöyle sizlere göstereyim. Ben bu videoyu atacağım abi. Çünkü o top lane'de olan sahneler için bile ben bu videoyu atmak istiyorum. Umarım bana kızmazsınız. Seviyorum sizleri. Yılbaşında da yayın yapmak için elimden gelen sonuna kadar yapacağım. Metin 2'nin yeni kanalı da aşağıda açıklamalarda dostlar. Oraya gidip oradan da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir video geldi bugün kanala. Çok spoiler vermeyeyim. İsteyenler bakar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.